Evet. Burası da. Burası da Friedrichshafen limanı. Buradan aşağı yukarı kırk kırk beş dakikalık bir yolculukla gölün karşı tarafına Romanson'a geçiyoruz. Burası da feribotun içi karşı taraf Romanshorn. Birazdan varacağız. Burası restoran kısmı. Şöyle. Genelde içecekler, işte kahveler filan var. Ufak tostlar falan var. Şöyle de yer. İlginç olan bir şey var. Burada pek fazla görünmüyor ama gölün bazı kısımlarında kütükler, koca koca kütükler gördüm. O çok değişik bir şey. Nasıl oraya geliyorlar, nedir nedir tam bilemiyoruz. Karşısı işte Romanshorn. Birazdan orada olacağız. Devam ediyoruz. Burası da Romanshorn tren istasyonu. Geldim. Buradan Zürih Havalimanı'na gideceğiz. iki bin yirmi üç Ekim itibariyle tek yön gidiş yirmi sekiz euro. Şu şekilde işte Bern'e kadar gidiyormuş. Weinfeld'den Winterthur, Zürih şeklinde. Zürih Havalimanı Zürih şeklinde. Tren bu. Restoran kısmı var. İki katlı zaten. Burası da dediğimiz gibi ee, Romanshorn tren istasyonu. Hemen gölün karşı tarafında, Bodensee'nin karşı tarafında, yani Friedrichshafen'in karşı tarafında bulunan bir istasyon. Friedrichshafen'dan buraya da feribotlarla işte aşağı yukarı kırk dakikada filan gelinebiliyor. Burada restoran kısmı var. Bu şekilde böyle bir istasyon. Şöyle geçelim birazcık. Güneş gelmiyor ki. Trenimiz böyle bir tren.
İstasyon da böyle eski. Eski değil de. Gerçi eskidir <laughs> muhtemelen. Eski bir istasyon. Buradan işte bu tren Bern'e kadar gidiyormuş. Çeşitli yönlere giden trenler var. Gerek Almanya yönüne gerekse İsviçre yönüne giden trenler var. Böyle bir istasyon ve yolculuk alternatifi. Bunun dışında İsviçre, yani Zürih'e gitmek için bir başka alternatif Friedrichshafen'dan Lindau-Reutin kısmına gidin. Bakın burada bir sürü bisiklet var. Bisiklet park yeri <laughs> olmuş burası da. Lindau-Reutin'den de gidilebilir. Oradan yine bir iki aktarma yapılabilir. Ee, yazık ki Friedrichshafen'den doğrudan Zürih, daha doğrusu İsvi- İsviçre tarafına tren yok gibi, illa bir yerden aktarma yapmanız gerekiyor. Bu aktarmaları ya Konstanz üstünden yapıyorsunuz ya işte Lindau-Reutin üstünden, üstünden yapıyorsunuz. Ama bir yerde aktarma yapmanız gerekiyor. Şöyle de bir tersten geldim. Şöyle de bir maskot var. Burası da muhtemelen işte Romanson'un ana caddelerinden bir tanesi. Çeşitli bayraklar var. Kantonların anladığım kadarıyla kendi bayrakları. Böyle binalar, araçlar. Devam ediyoruz.
Das Zugteam der S B B begrüßt Sie im Intercity einundachtzig nach Amriswil, Weinfelden, Winterthur, Zürich Hauptbahnhof, Bern, Interlaken Ost und wünscht Ihnen eine angenehme Reise. Nächster Halt Amriswil.
Die ganze
Ja.
Grosse
Dann ist gut fahren.
Das heisst, meine Schwester ist das Krankenhaus.
Ah,
Und äh, vier, vier Kinder.
ja.
Musst du wieder so.
Was hei- was heisst das, bevor bei mir ein sechsmal
Es ist, es ist eben, aber es ist Jahrgang fünfundsechzig, zweitausendsechzehn.
Christi? Aha, sechzehn. Aha.
Es ist eigentlich im Studium glaube ich, sieben Jahre gewesen. Bis jetzt auch nicht mehr.
Aber darum kommt sie nicht zum Schluck
Ja, es ist, weißt, es ist nicht so, äh, sie sind so ein Festspiel. Weißt du, so, ich glaube, jetzt nicht so.
Nächster Halt Weinfelden.